Kameraya çek.
Konuşma yap.
Sen konuş.
Murat abi, Allah'ın bir izniyle bir mucizeye şahit olacağız şimdi.
İnşallah inşallah kardeşim.
Birliğin, beraberliğin başka bir şey yok. Allah'ın izniyle bir mucizeye, mucizeye şahit olmaya gidiyoruz. Bakın. Bismillah.
Ben önemli değilim, tamam.
Ramazan abi.
Ben kurtuldum. Sen kendin sen.
Ramazan abi.
Ver.
Abi buyur.
Ver. Şimdi sizi kızımla tanıştırıyorum. İkranur. altı gün boyunca burada durmuş. Şimdi İkranur'la çıkıyoruz. Çıkıyoruz İkranur. Al. Al Osman.
Abi ver.
Allah'ın izniyle çıkıyoruz. Al, al balyozu.
Tamam ben bir saniye alıyorum.
Al keserim.
Bir saniye. Bir, bir saniye.
Osman bak döverim seni. İkranur nasıl gelirsin? Kafanı mı öne vermek istersin?
Şefim, Murat abi. Aradan alacağım şu balyozu.
Bak bir yere çarpma.
Aşağıdan, aradan. Heh.
Kafanı he.
Keserdi orada şefim.
Kafanı öne ver. Çarpmadan.
Murat'a Ramazan abi bekle. Murat abi çıkması lazım.
Geri çık, geri çık, geri çık.
Bir saniye sevgili abim.
İkranur geliyor.
Abi çıkamıyorum. Murat abi var, bir saniye.
Bak İkranur beklemesin hadi.
Kurban olurum ona ya.
İkranur. Korkma, korkma, korkma İkranur. Sen yiyeceğim, yukarı çıkarayım ben.
Geliyor. Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor. Alıyorsun değil mi kameraya?
Ah. Al Orhan Çavuş.
Buradan devam edelim şöyle.
Çabuk çıkın. İleriden çekin.
Nereye çekiyor oğlum?
Ya çekiyor şu anda zaten ön taraf.
Ön taraf mı çekiyor? Arka çekiyor lan. Hmm. Şuradan bir alalım. Sen ha oradan çek. Geliyor mu lan?
Murat abi. Orhan Çavuş kayalım. Abi İkranur geldi burada.
Tamam.
Kay, geri kay, geri kay, geri
Geri kayın, geri
Geri kayın
kay, geri kay.
kayın.
arkadaşlar, tamam.
Arkadaşlar müsait bir alan oluşturalım artık hadi.
Geri kayın.
Lütfen ya.
Geri kayın, geri kayın. Şey, siz de kayın.
Kay çek. Çek çık. Geri çık.
Lambayı da al Orhan Çavuş. Dur ben de geç.
Hadi.
Lan. Yavaş. Geliyor.
Kamera.
Abi kimse kalmasın burada.
Abi kimse kalmasın.
Kimse kalmasın.
Orhan Çavuş çık.
Yolu komple boşaldı.
Abi
Tamam duydum, tamam anladım.
Tamam, yol açık.
Tamam tamam anladım.
Allah'ım Allah'ım. Allah'ım hadi.
Allah'ım
Allah'ım Allah'ım. Allah'ım. Şey,
İkranur.
Abi hiçbir şey yok çocuklar. Kendi de.
Hadi İkranur, hadi bakalım, hadi.
Hadi.
Hadi bakalım Allah'ın mucizesi İkranur on üç yaşında.
Hadi. Ya Allah.